Merhaba arkadaşlar. Ben Bakü Türk İlkok Bakü Türk Anadolu İlkokulu'ndan dört B, dört B sınıfından Aysu İç. Kardeşim Ayşe İç. Türk tarihi o kadar büyük ve geniş ki kağıtlara, kitaplara sığmayacak bir tarihimiz var. Biz size kısa başlıklarla anlatacağız. Kasım bin dokuz yüz on dört Rusya'nın, Fransa'nın ve İngiltere'nin Osmanlı Devleti'ne savaş ilanı. on bir Kasım bin dokuz yüz on dört Osmanlı Devleti'nin İtilaf Devletleri'ne karşı savaş ilanı. on sekiz Mart bin dokuz yüz on sekiz Çanakkale Savaşı. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz Mondros Mütarekesi'nin imzalanması. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a ayak basması. yirmi üç Temmuz dört Ağustos bin dokuz yüz on dokuz Erzurum Kongresi. dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz Sivas Kongresi. on altı Mart bin dokuz yüz yirmi İstanbul'un resmen işgali. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Ankara Ankara'da Büyük Millet Meclisi'nin açılış, açılışı birinci dönem. altı on bir Ocak bin dokuz yüz yirmi bir birinci dönem birinci İnönü Muharebesi. yirmi üç Mart bir Nisan bin dokuz yüz yirmi bir bir ikinci İnönü Muharebesi. yirmi altı Ağustos yirmi altı otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki Başkomutanlık Meydan Muharebesi, yani Büyük Taarruz'un başlaması. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç yirmi üç yirmi üç Lozan Antlaşması'nın imzalanması. on bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi üç T B M M yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı ikinci dönem ve son olarak yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Türkiye Cumhuriyeti'nin ilanı. Atatürk'ün iste-, isteği de buydu.
Projemiz bu kadar. Gelen, diğer, diğer projeye de görüş, görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşça kalın.